Sonra Barış gitti, cep telefonunu aldı yedek kulübesinden. Bütün takım selfie yaptı. Buyur, bu resmi sen yorumla. Biz böyle bir şey görmüyoruz. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da hiçbirinde biz böyle bir şey görmedik. Şimdi bu ne anlama geliyor kral? Aldın, gittin, getirdin. Bütün herkes arka arkaya geldi ve resim çekildi. Buyur. Ne yaptı Barış burada?
Burada Barış Türkiye'de, dünyada örneği olmayan takımdaşlık örneğini gösterdi. Sevginin, saygının, başarının önemini, değerini gösterdi. İşte biz böyle başarılıyız, hep beraberiz dedi. Sarı kart da görmedi Yücel. Ben e, acaba sarı kartlık bir şey var mıydı diyeceğim ama esprisi çok önemli. Tarihe geçti bu resim bana göre Yücel. Unutulacak bir resim değil bu. İşte Galatasaray bu.
Barış almış, almış, almış kral.
Ör
Kral sarı kart almış. Almış.
Ha, bundan sonra almış mı? Ha, ben bilmiyorum.
Almış, burada var. otuz, otuzuncu dakika, otuzuncu dakika almış, almış.
Görmedim ama sarı kart da olsa Yücel, sarı kart da olsa bu resim çok güzel bir resim. Çok keyifli bir resim. Çok kaliteli bir resim. Bugüne kadar görmediğimiz, göremediğimiz bir resim.
Fenerbahçe'de görmüyoruz.
Heyecanlandırıyor. Coşkumuzu arttırıyor.
Fenerbahçe'de görmüyoruz. Fenerbahçe'de hiç gördük mü böyle bir resim?
Göremezsin. Fenerbahçe'de göremezsin ya. Çünkü Fenerbahçe'de yazı tura atanlar çok. O yüzden görme şansın yok. Yok. Yazı tura atmayı da kimse çekmez.
Evet.
Kabullenmez. Yazı tura atmaktan yorulmayan bir teknik direktörleri var Yücel. O yüzden Fenerbahçe'de bu resmi uzun yıllar göremezsin. Şampiyon olurken belki bu resmi verebilirler. Vermeme şansları daha fazla. E, çünkü Galatasaray bunu yaptı. Biz ondan örnek alalım demezler. Kıskançlık had safhadadır Galatasaray'la Fenerbahçe arasında.
Evet kral, bu maçı Ali Şansalan e, yönetti. Nasıl buldun?
Ya, ya bu maçlar güzel maçlar, kolay maçlar. Yönetebilecek maçlar. E, kötü yönetmedi.
Ke, ke, fut, futbolcu tabiriyle kebap maçlar.
E, işte onur duyacağı, hayatı boyunca unutmayacağı bir maç oldu Ali için. E, seneye görelim Ali'yi. Hatalar yaptığı maçlar oldu. Ya ben hakemlerle ilgili artık konuşmak istemiyorum. Bence bununla ilgili konuşmamız bu kadar yeterli Yücel. Hiç konuşmaya da gerek yok Ali Bey.
Tamam. Evet kral. Evet kral. Ee, Osimhen çok mutluyum. Galatasaray tarihine geçmek muhteşem bir duygu. Şu an için önümüzdeki sezon ne olacak bilmiyorum. Geleceği düşünmeyip anın tadını çıkartıyorum demiş. Sen Osimhen olsaydın, e, yirmi altı yaşında olsaydın, E, şu anda dünyanın hangi dev kulüpleri geldi bilmiyoruz. E, ne düşünürdün kral? yetmiş beş milyon euro bonservis. Galatasaray'da kiralık gelmişsin. Gol kralı olmuşsun. Bütün herkesin gönlünde taht kurmuşsun. Ve sen Osimhen'sin, gider miydin kral? Kalır mıydın, gider miydin?
Yo, kalırdım Yücel.
Çok zor bir soru ama.
Kalırdım Yücel.
Kalır mıydın?
Bu kadar bu sevgiye layık olmak çok önemli. Ee, gittiği takımda takımdaşlık ve arkadaşlık çok önemli. Ee, bunların hesabını mutlaka yapacaktır e, Osimhen. Ben kalma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorum. Ee, yani seneye de Icardi ile beraber e, Galatasaray'ı sırtlayacaklardır. Kimsenin şüphesi olmasın bundan. Ee, Osimhen'in de kalması gerektiği düşüncesindeyim. Ben yine söylüyorum. Ben olsam vallahi de billahi de kalırdım. Çünkü e, parasında da arttırma gidecekler.
Kral
Yani on iki on dört milyon euro maaşı olacak. E, güzel, e, ne güzel işte. Suudi Arabistan'a gidip e, kırk milyon euro alacağına nasıl?
ama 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 kral e, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın bir başarısı yok. U E F A'da bir başarısı yok. Şimdi Osimhen'sin, e, gitmek ister misin? Artı Abdurrahim Albayrak'ı dinledim. Diyor ki yetmiş beş milyon euronun yüzde kırkı vergi. Şimdi böyle de bir durum var. E, bunu sen de geçen gün yayında e, söyledin ama ben bunu duydum. E, sen ne diyorsun?
Kabul kabul görmedi Yücel.
E, yetmiş beş
Kabul görmedi o e, vergi noktası kabul görmedi bizi de programdaki arkadaşlar da.
kabul görmedi ama şimdi yüzde kırk.
Yücel, e, Osimhen o zaman e, Avrupa Ligi'ndeki başarı için daha çok çalışsın. Daha çok güzel goller atsın. E, skoru getirecek kendisi e, Icardi ile beraber. Ama takımdakiler de çok böyle iyi nitelikli, nitelikli oyuncular. E, bu sene neden olmasın Yücel? Yani gideceği kulüp de bu kadar mutlu olacak mı? Bu kadar goller atacak mı? Herkes onu kucaklayacak mı? Yani e, hanımefendi geliyor, Osimhen kalsın diyor, yumurtalarımı, tavuğumu, koyunumu satarım diyor. Öbürü diyor ki benim arkadaşım var e, Antalya'daki Levent o maç, ben diyor tesisimi satarım diyor, parayı veririm diyor.
Çok doğru.
Yani bunlar hiç alışık olmadığımız şeyler, güzel şeyler, bazen tuhaf şeyler olabiliyor.
Çok doğru.
Ee, zaman var. Bakalım, görelim, izleyelim diyorum Yücel.